Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hazır yufkadan makarna ile su böreği lezzetinde inanılmaz lezzetli bir börek yapacağız. Bu börek tarifini hiç tereddüt etmeden mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle böreğimizin sosunu hazırlayarak başlayalım. Bunun için uygun bir karıştırma kabına 3 tane yumurtayı alıyorum ve üzerine 250 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı sıvı yağ, aynı bardak ölçüsüyle 1,5 su bardağı süt, 1 şişe soda ve 1 çay kaşığı tuz ilave ediyorum ve malzemeleri bir çırpma teliyle güzelce karıştırdıktan sonra şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Evet, şimdi de yufkalarımızı hazırlayalım. Böreğimiz için 6 tane yufkaya ihtiyacımız var. Bu arada bu börekte evde yırtılmış, parçalanmış veya yapışmış yufkalarınız varsa onları da kullanarak değerlendirebilirsiniz. Şimdi aynen videoda izlediğiniz gibi 2 tane yufkayı üst üste koyarak kıvırdım ve bir parmak genişliğinde kesiyorum ve yufkaların hepsine aynı işlemi uyguluyorum. Ve yufkaların hepsini aynı şekilde kestikten sonra şimdi aynen videoda izlediğiniz gibi havalandırarak yapışmış olan kısımlarını açıyorum. Ve böreğimizin yufkaları da hazır. Şimdilik onları da bir kenara alıyorum ve böreğin içini hazırlamaya geçiyorum. Evet, bu arada ben 250 mililitrelik su bardağı ile haşlanmamış haliyle 3 su bardağı fiyonk makarnayı çok fazla yumuşatmadan haşladım ve süzüp soğuk suyla güzelce yıkadım ve soğuduktan sonra bir karıştırma kabına alıyorum ve üzerine beyaz peynir ve kaşar peynir karışımı ekliyorum. Yaklaşık bir çorba kasesi kadar kullandım. Yarım demet maydanozu da küçük küçük doğramıştım ve maydanozu da ekledikten sonra malzemelerin hepsini güzelce karıştırıyorum ve şimdilik bir kenara alıyorum. Evet, şimdi kesmiş olduğum yufkaların tam yarısını sıvı yağ ile yağlamış olduğum tepsiye koyuyorum ve eşit bir şekilde yayıyorum. Ben bu şekilde bir tepsi kullandım. Fakat sizler klasik ankastre fırın tepsilerinde de yapabilirsiniz. Evet, aynen videoda izlediğiniz gibi yufkaların tam yarısını fırın tepsisine eşit bir şekilde yayarak düzelttim. Ve şimdi hazırlamış olduğum sosun tam yarısını yufkaların üzerine bir kepçeyle gezdiriyorum. Ve daha sonra hazırlamış olduğum makarnalı karışımın hepsini boşaltıyorum ve eşit bir şekilde yayıyorum.
Ve kalan yufkaları da makarnaların üzerine aynı şekilde eşit bir şekilde yayarak yerleştiriyorum. Ve daha sonra kalan sosun tamamını yufkaların üzerine aynı şekilde gezdiriyorum. Ve sosunu da koyduktan sonra üzerine bir tepsi ya da bir kesme tahtası koyuyorum ve bu şekilde 45 dakika dinlendiriyorum. 45 dakikanın sonunda üzerini açıyorum ve önceden 180 derece ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, börek benim fırınımda tam 45 dakikada pişti ve fırından çıkarttım. Fakat her zaman belirttiğim gibi pişme süresi fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirelim ve videoda gördüğünüz gibi kızardığında fırından çıkartalım lütfen. Böreği fırından çıkarttıktan sonra üzerine kuru bir bez örtüp yarım saat kadar dinlendirirseniz çok daha yumuşak bir börek elde etmiş olursunuz. Ben şimdi kare dilimler şeklinde keserek servise hazırlıyorum ve hemen bir dilim çıkartarak sizlere yakından da göstermek istiyorum. Ve bu arada belirtmek istiyorum ki inanın bütün samimiyetimle söylüyorum, su böreği tadında inanılmaz lezzetli, şahane bir börek oldu gerçekten. O yüzden sizler de hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla bu tarifi deneyebilirsiniz ve ben de sizlere mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.